Ramesh!
Yürü yürü hadi. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Demek gizli gizli düğünü izliyordun öyle mi? Bunu hangi cüretle yapabiliyorsun ha? Ha?
Ne oluyor Krishna? O sadece düğünü izliyordu. Neden bu kadar öfkeleniyorsun? Bunu yapmana gerek yok.
Ne? Ona öfkelenen sadece ben miyim sanıyorsun? Senin hiçbir şeyden haberin yok. Bu köydeki herkes onu bana şikayet ediyor. Başka ne yapmam gerekiyordu? Ben onun sadece yengesiyim. Annesi olsaydı başka olurdu. Seni aptal. Hey! Ayağa kalk ve buraya gel. Bunu hala öğrenemedin mi yoksa ha? Senin o uğursuz suratını hiçbirimiz görmek istemiyoruz, tamam mı? Sen artık bir çocuk değilsin. Bunu iyi biliyor olmalısın, değil mi? Şimdi beni çok iyi dinle. Kocası tarafından terk edilen bir kadın, dul bir kadından farksızdır. Kimse senin o uğursuz suratını görmek istemiyor.
Yeter Krishna. Sen neler söylediğinin farkında mısın? Ona biraz merhamet etmen lazım. Onun üzerine bu kadar gitme lütfen Krishna artık. Sen onun dediklerine bakma. Ama yine de dikkatli ol. Böyle şeyler yapmamalısın. İnsanlara sana bu şekilde davranmaları için fırsat verme. Tamam. Artık ağlama. Lütfen ağlama.
Durun, durun, durun. Bu düğümü çözmeden içeri giremezsiniz. <laughs> Şimdi beni iyi dinle. Pekala, bu düğümü görüyor musun? Şimdi iki elinle bu düğümü çözmen gerekiyor, tamam mı? Jagdish oğlum, sen de bu düğümü çözeceksin. Ama bunu tek elinle yapacaksın. Anladın mı?
Ama bu haksızlık büyük anne. O iki elini kullanırken kardeşim neden tek elini kullanıyor?
Çünkü geleneklerimize göre öyle olmak zorunda. Hadi başlayın.
Duanı açma. Yoksa büyük anne sana çok kızar.
Ama böyle hiçbir şey göremiyorum. Bu düğüm gerçekten de çok sıkı.
Konuşma da çöz şunu hadi.
Bana o kumaş parçasıyla vururken elin çok hızlıydı. Şimdi ne oldu?
Sevgili gelinim. Şimdi sağ ayağını bu vazoyu devirmen gerekiyor. Sonra da tepsinin içinden adım atarak içeri gireceksin, tamam mı?
Ama bunu yaparsam ayaklarım boya olur.
Şşt Anandi, sana söyleneni yap.
छोटी सी उम्र परणाई रे बाबोसा कर्यो थारो काई मैं कसूर। हो छोटी सी उम्र परणाई रे बाबोसा कर्यो थारो काई मैं कसूर।
Şimdi duvağımı açabilir miyim Puli?
Hayır Anandi, duanı asla açmamalısın.
Ama neden?
Bu bir gelenek. Yüzünü herkese gösteremezsin. İnsanlar yüzünü görmek için sana para ve hediyeler vermek zorundalar. <laughs>
Tebrikler Sumitra. Bu kadar güzel bir gelinin olduğu için çok şanslısın.
Tanrı seni nazardan korusun.
Ne utanmaz bir kız. Şuraya baksana. Kendi düğününde nasıl da dans ediyor.
Bırak etsin anne. O daha bir çocuk.
Çocukmuş. Ben de kendi düğünümde çocuktum. Ama ben hiç böyle bir şey yapmadım. Nihayet bütün eğlence sona erdi. Artık gelini kendi evine gönderebiliriz.
Şimdi mi? Bu gece burada kalamaz mı?
Bu da nereden çıktı şimdi? Bırak gitsin, ailesini özlemiştir. Şimdi bu küçük kızın ailesinin evine dönmesi gerekiyor, tamam mı? Onun burada işi bitti. Artık evine dönmek zorunda. Bunu biliyor musun? Bırak gitsin. Hadi.
Kesariya Balamu avo.